Rasim hazır.
Şunu, şunu tut, şunu da şunu.
Haydi oğlum.
Şöyle çek, şuraya bak. Neyse dur. Şuraya Tamam.
Kamera var ya.
İyi, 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 iyi. Bravo. Aferin, aferin, aferin aslanım benim. Çek, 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 çek. Bravo Rasim. Aferin. Düşürme tempoyu. Bravo aslanım benim. İyi baba, iyi baba. Devam, devam, devam. Aferin. Sekiz oldu, haydi. İyi, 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 iyi. Bravo Rasim. Bravo Rasim. Son ikiye girdik oğlum. Aferin aslanım benim. Bravo sana. Bravo. Evet, son yapıyoruz. Bravo. Dinlen. Sado hazır. Haydi oğlum. Bravo, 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 bravo oğlum. Aferin aslanım benim. İyi, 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 iyi baba, bravo. Aferin. Evet oğlum, altı oldu, yediye girdik. Bravo evlat, bravo evlat. Aferin aslanım, aferin aslanım, aferin aslanım, bravo. Bravo, bravo. Aferin benim koçuma be. Bravo sana. Aferin oğluma, bravo. Son ikiye girdik. Aferin aslanım. Rasim hazır. Haydi baba. Aferin aslanım benim. Bravo. Bravo. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Bravo sana. Evet, beş oldu. Bravo. Bravo Rasim. Bravo Rasim. Bravo Rasim. Bravo Rasim. Son dörde girdik. Aferin aslanım. Aferin aslanım. Çek, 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 çek. Bravo. Bravo. Son iki. Aferin benim oğluma be. Bravo sana. Evet Rasim, çek, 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 çek. Bravo. Son. Aferin aslanım benim. Sado hazır. Haydi oğlum. Aferin oğluma. Bravo. Aferin koçum. Bravo sana.
İyi Sado, iyi Sado, iyi Sado, iyi Sado. Aferin benim oğluma. Aferin. Son dörde girdik yavrum. Bravo. Çek, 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 çek. Aferin. Son üç. Bravo koçum benim. Evet aslanım benim. Evet. Sona girdik. Aferin evlat. Aferin evlat. Aferin benim oğluma be. Bravo sana. İyi dinlen. Rasim hazır. Haydi oğlum. Aferin. Aferin benim oğluma. Bravo. Aferin Rasim. Bravo aslanım. İyi Rasim. Bravo. Sona girdik yavrum. Aferin benim oğluma be. Bravo sana. Aferin koçum. Rasim hazır. Haydi oğlum. Aferin benim oğluma. Evet bravo Rasim. Aferin benim oğluma. Aferin Rasim. Bravo benim oğluma. Artık aferin be. Bravo be. Bravo sana. Çok iyi be. Sado hazır. Haydi oğlum. Evet Sado. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Son topu bana. Aferin benim oğluma. Aferin. Aferin be. Bravo Sado be. Bravo. Aferin. Rasim hazır. Haydi oğlum. Aferin Rasim. Bravo oğlum. Aferin Rasim. Bravo. Evet tuttun attın bana onu. Bravo. Evet Rasim. Aferin be. Bravo. Bravo Rasim. Bravo. Eline. Sado hazır. Haydi oğlum. Aferin oğlum. Bravo. Aferin aslanım. Bravo. Tuttun bana attın bunu. Tuttun bana attın bunu. Attın. Aferin be. Bravo aslanım. Sado. Aferin.